Burada bir yerde olması lazım ya. Of of. Vallahi bıktım ya. Şu haritaya bakayım. Doğru yerdeyiz sanki. Pofuduk, Sakar.
Efendim.
Gelsenize buraya. Ne işiniz var orada sizin?
Geliyoruz geliyoruz.
Bak ya, koyunlarla geliyor bir de. Koyunlara ne yapacaksın lan?
Yemek yapacağım.
Ya ne yemeği, yürü. Bulmamız lazım şu ipucunu.
Abi hazineden ben de faydalanacağım mı?
Faydalanacağız Sakar ya. Önce bir çözelim ondan sonra. Durun tekrar okuyacağım. Saklı dağın eteğinde elmas dolu bir şelale. Kim bulursa onu zengin olacak virane. Bak diyor ki dağın eteğinde falan diyor. Şu karşıya gitmemiz lazım.
O zaman abi karşıya gittikten sonra direkt aşağı doğru kazak belki buluruz.
Ya vallahi Pofuduk anlamıyor mu bu çocuk beni?
Vallahi abi ben de Sakar abi gibi anlamadım ki.
Oho, siz sabah sabah vallahi kafanız çalışmıyor. Gelin takip edin beni. Bulmamız lazım bu hazineyi. Eğer bulursak var ya, fakirliğimizden de kurtuluruz.
Aa, elmas bu.
Şöyle. Ne elmas? Hani nerede elmas?
Elmas.
Aha, buldu galiba Keltoş. Dur bakayım.
Elmas elmas.
Bu çocuk vallahi kafayı yemiş sabah sabah Pofuduk ya.
Evet abi şunu bir daha okusana, ben bir daha anlayayım ya.
Bak diyor ki saklı dağın eteğinde elmas dolu bir şelale. Kim bulursa onu zengin olacak virane.
Hı? Aa, bu şelale bak şu. Abi o zaman suyu takip etmemiz lazım.
Şurada bir tane su akan yer var ama dur bakayım. Vallahi orası galiba.
Şelale.
Gelin gelin gelin, bulduk galiba. Allah. Allah'ım inşallah olasıdır. Sabahtan beri arıyorum ya. Daha kahvaltı bile etmedik. Çıkalım hızlıca. Lamalar merhaba. Dur şunları bir seveyim ya. Gel seni bir seveyim lamacık. Gel gel gel. Gel. Seveceğim lan, seveceğim, dur. Allah tükürüyor.
<laughs>
Tamam dur tükürme ya, bir şey demedik Allah Allah.
Şelale şelale.
Şelaleye benziyor da başka bir şey var mı etrafta?
Elmas elmas elmas.
Şurada da var. Hani lan elmas?
Elmas.
Bakayım. O elmas gördüm. Pofuduk pofuduk koş.
Abi toprak toprak.
Dur ya, ne toprağı, şelaleden tırmanırım ben şimdi. Hoppa. Allah'ım inşallah düşmem. Bulduk lan sonunda, bulduk işte bu.
Abi ne gideceksin oraya?
Vallahi burası. Hop. Hayır. Ölecektim. Blok lazım bize.
Dur ben kıyıyorum. Gel abi gel.
Kırsana pofuduk birazcık. Ana Sakar çıkmış bile.
Bir saniye.
Keltoş kafalı.
Gel gel.
Aşağı blok at.
Abi gel buraya, yetiyor yetiyor bak burada yetiyor.
Sudan çıkabiliyoruz mu? Dur deneyeceğim. Hop. Geliyorum vallahi, geliyorum. Allah'ım inşallah çıkarız. Sudan şöyle. Geldim. Yes be yes, buldum sonunda. <laughs>
Eyvah! Zengin oldu.
Tamam şimdi baltalarınızı elinize alın pofuduk hadi.
Adım.
O kazma mı pofuduk?
Adım.
Oha, elmastan kazma mı? Baltan mı vardı senin?
Evet okulda verdiler.
Lan bizim haberimiz yok. Sakar'ın da baltası güzel. Bir benimki kötü galiba arkadaşlar. Ha bu arada hoş geldiniz.
Al abi.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın ha. Bakayım bir. Nub'un silahı. Koy onu cebine.
Tamam ya koyacağım.
Onu kullanırsan vallahi Nub'a söylerim ha.
Ya tamam ya, niye kızıyor? Kendimi koruyor.
Hadi kendinize güvenin. Açıyorum kapıyı. Allah'ım sonunda biz de zengin olacağız. Hadi bakayım.
Abi kazmayı al istiyorsan.
Uy, aşağı doğru kocaman elmas yeri var. Gelin gelin gelin. Bunları kır kır bitmez ha. <laughs>
Ben bir şey söyleyeyim mi abi? Kendimize villa yaptıracağız.
Aynen villa yaptıracağız, sonra mafyalara kaptıracaksın. Aha burada bir kapı.
Ben bütün okulları kapattıracağım.
Lan oy, burası neresi böyle?
Ben düz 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 boru düz boru.
Bunlardan zıplamamız gerekiyor galiba. Allah çok tehlikeli Sakar burası.
Hop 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 geçtim. <laughs> Pofuduk sen gelecek misin?
Abi ben korkuyorum. <laughs>
Şöyle yapalım o zaman. Sakar sen bloklarla Pofuduk'a yol çek. Ben de şuradaki kapıya bakıp geliyorum.
Tamam çekiyorum ben çekiyorum.
Lan <gasps> içerisi dolu. Sakar Sakar. Çabuk gelmeniz lazım. Bizden önce gelenler olmuş.
Geldim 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 geldim. Kimler var?
Pofuduk nerede? Pofuduk neredesin ya?
Geldim geldim. Caga abi bana yol çekti.
Bakın bakın içeri bizden önce gelenler olmuş.
Abi hayır.
Allah. Ne yapacağız oğlum şimdi? İnşallah öldürürüz lan bunları. Hadi bakayım. Geronimo. Gelin buraya gelin. <gasps> İçerisi dolu. Allah. Bir sürü kameraman var. Bir de şey var. Yeni doğan. Ulan bunların tipine bakın. Ağzı yüzü karışık. Ölüyorum. Yardım edin. Sakar yardım edin. Sıkıştım lan.
Yandayım yandayım.
Allah.
Vuruyorum ölmüyor. Biri öldü.
Gelin buraya. Aha birisi daha gitti. Gel bakayım buraya. Seni de öldüreceğim. Suya sıkıştırıyor beni. Bak bak bak. Öl bakalım. Hop bir tane de şöyle. Uf, az kalsın ölüyordum ya.
Ben de ölüyordum.
Vallahi Pofuduk'un baltası olması var ya.
Herkes öldürdük abi valla. Herkesin işi bitti. <laughs>
Herkesin işi bitti de sen niye bu kadar eğlencelisin? Ölüyordum diyorum lan az önce, kendine gel.
Abi eğlenceli olmazsa güzel olmuyor. Elmas var etrafta, çok seviyorum elması.
Manyak bu çocuk ya. Gelin burada bir tane kapı var. Bir dakika burada da kapı var. Ana. Bu şifreli kapı.
Ben oraya girmem yok.
Zaten giremiyorsun Sakar. Şifreli diyorum, anlamıyor musun? Pofuduk gel sen de girelim gel.
Buraya gireceğiz o zaman. Hadi gidelim. Ya Allah.
Hadi girelim. Allah.
Allah.
Elmaslı adamlar var.
Yamuk kafa yamuk kafa.
Öleceğim lan. Hayır. Oh, oh. Ölecektim az kalsın. 2,5 kalbim kaldı. Aha o da öldü. Bir tane de arkanda var. O da öldü. Onun kılıcını alacağım arkadaşlar. Bayağı güçlü bir kılıca benziyor. Baksanıza şu kılıca.
Burada da var. Vuruyorum. Aha öldü.
Dur beni bekleyin. Aha burada bir tane sandık var. Allah'ım inşallah bütün her şey bunun içindedir. Hop ne la? Lan Sakar.
Abi defteri sana attım ben. <laughs>
Oha. Şuna bak, adam sandığı aldı kaçtı ya. <laughs>
Sakar'ın böyle bir şey yapacağını.
Aha buldum şifreyi Pofuduk. Gel ikimiz gireceğiz. Sakar almayalım.
Ana bu bomboş lan.
Sakar sen bütün hazineden üstüne düşeni aldın bu sandığı alarak.
Ben hiçbir şey almadım.
He, alıp kaçtın az önce değil mi Pofuduk?
Evet alıp kaçtın.
Aç gözlüsün, aç gözlü. Bir çekil bakalım. Heh tamamdır. Buradan devam edeceğiz. Buradan böyle.
Abi elmasları kıralım.
Hadi Pofuduk gel. Tamam Sakar sen burada elmas kır.
Sen gelme.
Kazmayı da ver Pofuduk Sakar'a.
Hayır ya benim kaçmam.
Ya ver diyorum, ver ver hadi hadi.
Al.
Al bakayım Sakar. Sen burada elmasları kır, biz hemen geleceğiz tamam mı? Sana da bütün elmaslardan hiçbir şey vermeyeceğiz Sakar, görürsün. Pofuduk.
Hadi abi gir gir.
Şifreyi söylüyorum, yaz hemen.
Tamam.
12 78. Oo vallahi açıldı.
Allah.
Gel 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 gel.
Ya bu ne geziyor? Ya gidip elması kırsana.
Ulan biz sana demedik mi gelmeyeceksin diye. Çık lan dışarıya.
Tamam geleceğim geleceğim.
He, gel gel seni aşağı atayım ne gör şimdi. Aşağı atacağım seni, gel buraya.
Adam
Aşağıda atılmıyor. Şunu kırsam. Aha. Ne oldu lan? <laughs> Orada kaldın. Pofuduk aşağı düşür şunu. Sakar'a elmas yok arkadaşlar. Ya da neyse verelim ya. Yazık.
Abi bundan nasıl geçeceğiz?
<gasps> Oha, hiç fark etmemiştim burayı. Buradan nasıl zıplayacağız? Allah Allah, buradan nasıl geçeceğiz böyle?
Ben yapamam.
Arkadaşlar şuraya bakın, çok korkuyorum. Çok tehlikeli burası. Allah. Buradan da, buradan da böyle.
Gel gel abi gel.
Tamamdır.
Gel gel.
Hop.
Sakarya çekiyor.
Hoppa. Tamamdır. Buradan da böyle. Allah. Sonunda zıpladım. Şunu da kırmam lazım. Bak bak, tuzak kurmuşlar. Pofuduk. Aha. Nasıl hile yapıyorsunuz?
Ne yapacağız?
Şuradaki lazeri kırın Sakar. Tamam. Bana doğru yol çek. Beni de alın, beni de alın. Aha geldim valla. Tamam. Buradan düz gideceğiz. Kırdım. Pofuduk ya, bu Sakar'ın aslında hazineden hiçbir şey almaması gerekmiyor mu?
Abi öyle deme, o da alsın.
Neyse alsın arkadaşlar. Sakar'ı sevenleri biliyorum çünkü, o yüzden izin vereceğim.
Abi bu da bu da bu da bu da bu da bu da.
Aa vallahi hazine bulduk. Yes be. <gasps> Lan kaçın kaçın kaçın, patlayacak patlayacak.
Bakayım. Abi.
Hayır, Pofuduk patladı galiba.
Abi.
Pofuduk'u kurtar. Allah.
Burada merdiven var.
Tamam, merdivenden kaçın, merdivenden.
Üf, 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 üfle, üfle yanıyorum.
Üf üf üf. Sakar üfle. Arkadaşlar aldım sandığı. Patlayacaktık az kalsın. Yürü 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 yürü. Üf üf.
Sönmüyor, sönmüyor.
Heh, söndü.
Oh be. Başlıyor ben.
Yalnız içinde bayağı bir elmas gördüm, haberiniz olsun. Vallahi billahi elmas vardı içinde.
Vallahi ben yandım, ben hakkımı isterim.
Tamam Pofuduk, vereceğiz hakkını ya. Buradan bir çıkalım şöyle.
Ana.
Hop.
Aa, kar.
Oha, karlı bir yerden çıktık bir anda. Oha. Önce sandığa bakalım. Oha, lan silaha bak. Lazer silah, lazer fokus, enerjisel, kalkanlara bak. Uy, elmaslardan alayım şöyle. Bunları da alacağım.
Abi hepsini sen al, sen bölüştürürsün.
Yok yok, şunları da sen al Pofuduk. Sakar kartoplarıyla oynuyor.
Neyse.
<laughs> Şunları da alalım.
Cesaret almadı.
Tamam. Sakar gel payını al içinden. Sandığın içinde. Tamam işte, bir şey yok içinde. <laughs> Hadi Pofuduk gidelim yürü. <laughs> Arkadaşlar bulduklarıma bakın.
<laughs>
Bugün şöyle bir tane kalkan çıktı. Sonra şöyle bir tane daha kalkan çıktı. Vay diyor. Yalnız bu bayağı güzelmiş.
Bu ne?
Şöyle bir tane çıktı. Bir de buna bakalım. Bu da çok güzelmiş. Sakar al, bu senin olsun. Sakar sen kalkanı şimdi sıkıca tut, tamam mı? Tamam. Bana doğru bak. Hop. Aha, kaç kalbin gitti?
Hayır yapamam.
Tamam. 3, 2, 1. Ha, lan Sakar.
Çakay. İyi misin?
Ölüyordu az kalsın. İyi misin? Tamam tamam, dur geliyoruz. Pofuduk aşağı inmemiz lazım. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağda ve solda yeni video çıktı. Hadi görüşürüz, onları da izleyin. Geldim Sakar, dur. Şuna bak ya, of of. Ambulansı ara Pofuduk, al şu telefonu.
Bay bay.
Ara hemen. Geldim geldim, dur dur, kıprama dur. Ya of, bilerek yapmadım ya.